Tamam bey, gel benimle gel gel. Barış nereye gidiyorsunuz oğlum?
Kare çocuk S S jointler yerinde.
Gidin B ikiye doğru.
Yarına çıkar mıyım o benim elimde.
Bastı bastı iki birden bastı.
Beş kol in the flex eskimez iş tenimde.
Amına
Evet tranko
Oğlum ya.
koydum salağı iki kişi altı.
taşıyorum iç cebimde.
Helal.
Damağımda kaldı bu hepsi
Sık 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 sık
Helal.
bol.
sık sık.
Yaz arkada kaldı bu yeni snowboard.
Al onu da.
Markada Burton, hacim no scope.
Helalsin lan, sık.
Yetiş dedim Newton, gözüm Osmor.
Helal lan be. En az iki ay işim lirikal.
Öne gireceğiz, geri çıkacağız, tamam mı?
Reç kol level up. Elim double cup, fazlası da var.
Gidin öne, geri çıkın. Gidin öne.
Yeah.
Git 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 git.
Olacağız tabi hal. Kafamıza denk sürttüğüne pelesenk. Yeah. Eğer istemediysek rhyme ses gibi mazı pek. Yeah.
Kolum abi bebek gibi no face. Havalı face, iki paketli the lace. Söyle gundi şişeler ödeme pes. Yine danslar yine bedel yeni Benz. Konum abi göndermeden bilemeyiz.
G T G. Vurun aga.
Bekle böyle bekle.
Yine tam taste tadımladım enfes.
Koru beni.
Sokak off face, the boy multiplay. Deney yanıl dey olabilir bir deney.
Gördün mü adamın yerini?
Bunu görebilmek için denedim şans.
Dur delikte.
Yeni tarz, şimdi ise işlerimiz hep rast. Medikal, dolu cepler derimi ihtadaki mas.
Al onu bro. Gidin önde adam düşürün.
Selam aleyküm.
Ee, sen benimle gel, Barış'ım var.
Gözleri Toronto imparator. Kurulunu seksende parabol.
Gel kanka gel.
S S'te tombola bir baron ol ya da bir barakon. Almaz sandın karakol. Bu konuda Fransız İspanyol. Türk Liga Kralı ve Interpol. Girdiğim havaları gönderin babalara, cepleri boşaltsın İstanbul.
Helal oğlum.
Erkeğin teni
Düşürdünüz mü
Adam mal
bir erkek drive by.
lan onu? Gel ön gel gel. Gel ön gel gel.
Gözlerim mühendise döndü dumandan.
Adam var önümüzde, adam var.
Çantalı İçinde de Nike var Bumblebee. Döndü silahlar kor ateşi döndürüp söndür bye bye. Bugün eşi üstüme çevirdi ayla.
Aa ben burayı aldım. Bir yeri.
Yo nine nine max my my nine. Bir diğer line olsa super line.
Aleyküm selam, sorup dururlar diyorum tamam ya yine beni bulurlar.
Oo!
Konum soran çok bulunur her yolda özücesi rap var.
İşaretleme sen orada kal.
Lan!
Dedim bir ay yok yine soran çok. Peros Blancos. Cep, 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 cebimde taşıyorum iki silah. Cüzdanım dolu ve kapım lila. İster hep Özlüce'den bir villa. İstesin alamaz bile bir dal. Atacağım kaç sen bacadan gir. Yapılan maç bile buna dahil. Alacağım risk ama kazanan biz sen. Denemezsem diyor bana narsist. İş vermemiş bak Peros Blancos. Üstünde ilgi var çıktı piyango. İsteyip durma bak sana tamam yok. Recep yak döner sağdan sol.